Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün War Inc'teyiz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Free to play bir oyun. Şimdi öncelikle bahsedebileceğimiz War Inc'te karakterinizi bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Size oyun başlangıcında hangi karakteri seçmenizi öneriyor. Orada tabi sniper, sağlıkçı gibi birkaç tane daha karakter var. Burada da zaten silahlar. Bize bir silah gelmiş. Alalım. Oyun free to play arkadaşlar. Sitesinden warwitch, warinc nokta com hesabından girip indirebilirsiniz. Oyun zaten daha beta olduğu için bazı hatalarla da karşılaşabiliriz. Örneğin oyuncu ar-, arabanın arka tarafındaysa arabaya sıktığınızda ölebiliyor bazen. Böyle de bir beta olduğu için saçmalık durumları var. Bizim oyun karakterimiz şu benim, benim seçtiğim. Şimdi buradan evet diyelim. Join, Join game. Harita şu an bir harita var. O da büyük ihtimal beta olduğundan dolayı. Tabi ileriki levellerde yeni haritalar geliyor mu onu bilmiyorum ama şimdi şu an başladık. Grafik açısından iyi oyunlar. Bu şekilde gidelim bakalım. Kimlere denk geleceğiz. Hiç kimse yok mu yoksa? Ha, daha yeni bağlanıyorlar. Evet, restart çekti. Güzel bir oyuna benziyor ya. Oo, buradan iki kişiyi de götürelim. Oyunun bir avantajı da çok seri doğuyorsunuz. Bu da tabi oyunu sürekli aksiyon halinde tutuyor. Oo, füzeyi de verdik buradan. Bizi de öldürdüler. <laughs> Şimdi siz de göreceksiniz. üç saniye sonra doğacağız. Bu da tabi hemen oyunu aktif hale ge-, getirdiğimizi gösteriyor.
Takıldık. Aa. Oyun üç saniye sonra hemen aktif hale gelip oyuna dahil olabiliyorsunuz. O da tabi bu oyunun ne kadar seri olduğunu gösteriyor. Sürekli savaş halinde kalıyorsunuz. Benim bu mu? Benim silahım olduğu için alamadım da. Acayip sniperlık yaparım ama. Ah, yapamadım. Böyle sniperlık mı olurmuş ya? Sniper kullanamadım ya. Biraz dönüşlerde de sıkıntı var bazen. Şu, şu mesela. Şu çevremize bakalım da. Birini görebilecek miyiz? Daha önce de böyle birçok oyun çıktı. S iki gibi. Zaten bildiğiniz üzere Counter Strike oyunundan sonra bu tarz oyunlarda çok fazla revaçta oldu. Oo, adam da bize Aa, ölmemiş. Hmm, asist aldık ama. Öyle bir asist sistemi de var. Eğer adamı öldüremiyorsanız, yaralamışsanız bir başkası öldürdüyse asist sistemine ekleniyor. Yani sizin asistiniz oluyor. Grafik sistemine baktığımızda da grafik sistemi de güzel. Öyle bir itici. Yani sonuçta free to play olan bir oyuna göre grafik sistemi de çok hoş. Şöyle bir gidelim. Oradan o adamı aldık. Oho, adam çılgın. Oo, roketlerle geliyorlar. Şu karşı taraftan gidelim. Oo. Bu ikinci maçım tabi. Oyuna daha yeni yeni alışmaya çalışıyorum ben de.
Bak bak. Onu oradan götürdük. Oo. Şu şekilde farklı bir silah kullanalım, onu da gösterelim. Mesela bu da sis bombası. Sis demeyelim de daha çok oyuncuların gizlenebileceği alan yaratıyor kendine. El bombası da şu şekilde. Şuraya atalım. Silahların atış güçleri çok iyi ya. Tabii kendi paranızla, biriktirdiğiniz paralarla ya da gerçek para yatırıp aldığınız paralarla da kendinizi silah alıp kiralayabiliyorsunuz. Bu bir gün oluyor, iki gün oluyor veya otuz gün olabiliyor veya sınırsız olarak satın alabiliyorsunuz. O da tabii o da tabii sizin harcadığınız bütçeye göre değişiyor. Ben niye sürekli böyle başlarken enter'a basmak zorunda kalıyorum? Oo! Oyun tabii beta olduğu için bazı yerlerinde hala sıkıntılar var. Şuradan sessizce bir gidelim. Adamların arasına sıvışalım. Oo. <laughs> Tabii o kadar da gidip de adamlara patates gibi avlanmaya gerek yok. Adamların önüne çıktın mı patates gibi doğruyorlar.
Normalde sniper kullanıcının elinde sallanıyor ama shift'e bastığınız zaman, left shift'e, hadi be, bir tane daha kaçtı. Şu an öndeyiz ama yetmiş beş altmış altı. Dediğim gibi left shift'e bastığınızda yine Battlefield gibi oyunlarda olduğu gibi sniper'ı daha bir kontrol altına alabiliyorsunuz.